Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üç gündür seçim, seçim, seçim konuşuyoruz. Vallahi ben seçim konuşmayacağım. Niye biliyor musunuz? Vatandaş diyor ki geçim, geçim, geçim diyor. Ben de vatandaşın bana gönderdiği şiirle geçim, geçim, geçim diyeceğim. Vatandaş feryat figan. Her gün iğneden ipliğe zam geliyor. Halkımız çorbayı kaynatmakta zorlaşıyor. Hele mübarek zaman Ramazan geliyor. Öyleyse yağmur gibi zamlar geliyor. Vatandaş ne diyor? Diyor ki seçim değil diyor, geçim. Bak değerli dostum, diyor ki dert sırtımızda oktur, inan derdimiz çoktur. Bizi anlayan yoktur. Millet geçim derdinde, iktidar seçim derdinde. Artık yüzler gülmüyor. Zengin yokluk bilmiyor. Ayın sonu gelmiyor. Millet geçim derdinde, AK Parti seçim derdinde. Gönül yara dip delik, cüzdanımız hep delik. Cepken delik, cep delik, millet geçim derdinde, iktidar seçim derdinde. Hayat bizleri sıkar, dert içimizi yakar. Çocuklar ele bakar ele. Millet geçim derdinde, bizim AK Parti seçim derdinde. Azdır geçim sahası, bunun yoktur dahası. Her şey ateş pahası. Millet vallahi geçim derdinde ama siz hala seçim derdindesiniz. Çadıra taşınan kim? Sayın Akbaşoğlu. Çalıp içip aşınan kim? Fakiri düşünen kim? Millet geçim derdinde, bizim Akbaşoğlu seçim derdinde. Kimse evine almaz. Bizim çilemiz dolmaz. Aç kalsan soran olmaz. Millet geçim derdinde, iktidar seçim derdinde. Geliyor yine sandık. Bizler vatandaş olarak yandık ayandık. Dert çekmekten usandık. Millet geçim derdinde, AK Parti seçim derdinde. Boş oturup yatan yok. Boşa oyu atan yok. Elimizden vallahi tutan yok. Vatandaş diyor ki geçim derdindeyim. Vallahi bizim AK Parti seçim derdinde. Duyun artık, su taştı, sabır gırtlağı aştı. Geçinmemiz zorlaştı. Millet diyor ki geçim derdindeyim. Bizim AK Parti diyor ki illa seçim derdindeyim. Olmaz efendiler, olmaz. Gelin milletin sesini duyun.